Gençler, şöyle bir soru var. Bu soru çözümünde hem canlıların ortak özelliklerini hem de fotosentetik bakteri ve öglena. Bu hep çok sorulur. Üniversite sınavında da sorulur. Her sene soruluyor, yani TYT'de soruluyor. 9. sınıf konusu. Bununla ilgili olarak da ben hem bu videodan sonra iddia ediyorum. İyice dinlerseniz bir şekilde de bakarsanız bakteri ve öglenayı asla karıştırmayacaksınız. Canlıların ortak özelliklerini daha iyi bir hatırlamış olacaksınız. Hem konu anlatım şeklinde de düşünelim bunu. Fotosentetik bakteri ve öglena ile ilgili şu soru var. Verilenlerin hangisi fotosentetik bir bakteri ve öglenanın ayrımında kullanılamaz? Merkezi koful bulundurma, mitoz ile ikiye bölünme, klorofil molekülü sentezleyebilme, sitoplazmada DNA bulundurma, inorganik maddeleri oksitleyerek elde edilen enerji ile organik besin sentezleme. Hangisi ayrımında kullanılamaz diyor. Yani diğerleri fark olacak, 4 madde fark olacak, bir tanesi ortak özellik olacak ki ayrımında kullanılmasın. Şimdi fotosentetik ne demek? Fotosentetik ne demek? Bundan önce şu video, bak şu, sizin için aldığım şu notları şöyle hızlıca bakın göstereyim. Siz bunları şöyle göstereyim. Telefonu dik tutarsam daha güzel oluyormuş. Bunu fark ettim. Bakın canlıların ortak özelliğini, bu şurada bahsettiğim canlıların ortak özelliği. Bunları da bilmeniz lazım. Bakın şu bunlarla ilgili yine örnek sorular. Bu soruları da durdurup çözersiniz. Bu 9. sınıf 1. dönem 1. yazılıya hazırlık da olmuş oluyor aynı zamanda. Ve de TYT zaten 9. sınıf ve 10. sınıf. Bakın bunlarda da yine örnek sorular var. Bunları da böyle bilmiş olacaksınız. Bakın bu gördüğünüz öglena diyorsunuz ya, öglena ne? Öglena bir protistadır. Protista nedir? Ökaryot canlıdır. Ökaryot nedir? Çekirdeği olan canlıdır. Bakın görüyoruz, öglenada çekirdek var. Görüyorsunuz bakın bu da öglenanın diğer yazılışı öglena. Bakın şu resim daha net. Çekirdeği varsa ökaryot, bak Ö öglenanın ö'sü. O her şey var. Çekirdek, stop. Bir hücrede 3 kısım vardır. Zar, sitoplazma, çekirdek. Bütün hücrelerde ise 2 kısım vardır. Aslında 4 kısım da, yani bu hücrenin asıl temel hücrenin mesela zar nedir? Okulun duvarı nasıl dışarıdan bizi ayırıyorsa bir bakteri de, bakın bu da bir bakteri. Siyanobakteri. Yani siyanobakteri fotosentez yapabilen fotosentetik bakteri. Bunlara siyanobakteri deniyor.
Gizemli bir çöl bakterisi. Bakın çölde yaşıyor. Neden? Nasıl? Yemyeşil. Yeşil nedir? Kloroplasttır. Fotosentez sayesinde bakın evlerin üzerlerinde bile çatılarla evlerde ısı yalıtımı yapan programları izlemiştim ben. Fotosentetik bakteri fotosentez yapan. Evet, şimdi bak bu üzerinde içindeki yeşillerse klorofil. Öglena bakın bakterinin dışında zar var, içinde sitoplazması var. Sitoplazmada bir tek ribozom organeli vardır. O yüzden bakteriler prokaryot hücredir. Yani çekirdeksiz hücredir. Bakın çekirdek yok. Ama paramesyumda bak kontraktil koful var. Şu yeşil olan öglena. Yeşil renk, bitkiler yeşil, yaprak yeşil ya, oradan aklınıza gelsin. Protista aleminden canlılar bakın bunlar. Neymiş? Öglena, ökaryot. Ökaryotlarda ne var? Zar, sitoplazma, çekirdek var. Çekirdeği varsa ökaryot. Oo, her şey var. Ama çekirdeği yoksa prokaryot. Yani hiçbir şey yok. Pro, ilkel. Bir şeyin ilkeli nedir? Çekirdeksiz olan yani. Dışında zar var, içinde sitoplazması var. Sitoplazmasında organel yok mu? Bir tek zarsız olan ribozom var. Ribozom olmayan canlı yoktur. Çünkü canlı proteindir. Canlılar ne yapıyoruz? Büyüyoruz. Değil mi canlının ortak özelliği? Tek hücrelerde büyüme daha farklı tabii. Çok hücrelerde bizde daha farklı. Bizler böyle boyumuzla büyümeyle beraber gelişme var bizlerde mesela. Ama bunlar tek hücreli canlı. Evet, şimdi ben burada daha fazla uzatmamak için bu sorunun cevabından önce şunu da söyleyeyim. Fotoototrof bakteri fotosentez yoluyla kendi besinini üretebilen bakteridir. Fotosentez demek bu demek işte. Fotoototrof. Ototrof kendi besinini kendi yapan. Fotosentez de yapıyorsa ve bu bakteri ise fotosentetik bakteri ya da siyanobakteri demin gördünüz. Fototrof bitkilerden farkı nedir? Klorofillerin kloroplast içinde değildir. Çünkü kloroplast nedir? Bir organeldir. Bunlarda zarlı organel yok. Çekirdeğin içindeki DNA, RNA artık türüne göre değişir. O da sitoplazmada dağınıktır. O yüzden prokaryottur. Çekirdeğin amacı budur. Yani bizim kalıtsal bilgimizi nesilden nesile aktarılması çekirdek iledir. Evet, fotoototrof bitkilerden farkı, bak bu fotosentez yapan fotoototrof bakterinin klorofillerinin kloroplast içinde değil, sitoplazmada bulunması. İşte o yüzden bunlar yeşil. Çünkü klorofil sitoplazmada. Bir de hidrojen kaynağı olarak su yerine hidrojen sülfür veya sadece hidrojen kullanmalarıdır. Yani hidrojen kaynağı olarak su yerine hidrojen sülfür veya H2. Sadece hidrojen kullanıyorlar. Bulunduğu ortam çünkü onlar o şekilde.
Ama ışık varsa fotosentez adından belli. Foto ışık demektir. Işık varsa fotosentez yapılır. Şimdi bakınca şöyle bakteriyle bakın öglena birbirine kamçılı olmasından dolayı biraz benziyor. Yoksa işte o yüzden şekillerde onları koyarlar. Kemosentetik bakteri bakın bu da kamçısı var. Öglena. Evet, şu sorunun cevabı. Bunları siz durdurup orada çözümüne bakarsınız. Ben zaten bütün ayrıntısını size söyledim. Evet, sorunun çözümü şu. Prokaryot tek hücrelidir her ikisinin ortak noktası. Fotosentetik bakteri de klorofil taşır. Ökaryot tek hücreli olan öglena'da bakın farkı ne? Bakteri prokaryot, öglena ökaryot. Yani çekirdekli. Bakteri prokaryot, çekirdeksiz. Bakteride de öglena'da da ortak ne var? Fotosentez yaptığı için fotosentetik demiş. Ortak ne var? Klorofil var. Klorofil olmazsa fotosentez olmaz. Öglena'da bu kloroplastın içinde klorofil var. Bakteride, prokaryotlarda ise sitoplazmada dağınık halde var. Zarlı çünkü hiçbir yapı yok. Tek hücreli prokaryot hücrelerde. Pro ilkel, bir şeyin ilk çıkanı ilkeldir. Gelişmiş olan o her şey vardır. Oradan aklınızda gelsin. Öglena organelinde klorofil ile fotosentez yapar. Bitkilerde kloroplast da yapar. Merkezi bitkilerde de mesela öglena ile bitkileri karşılaştırma soruları diyor. Bitkilerde kloroplast içinde var. Bir de bitkilerde merkezi koful var. Mesela özellikler veriliyor ya. Yine o soruda merkezi koful var. Merkezi koful bitkileri hayvan hücrelerinden veya bunun gibi tek hücreli öglena gibi yapılardan ayıran. Onlarda koful öyle merkezi koful yok. Bitki hücresi büyük ve ortasında bir koful var büyük şekilde merkezde bulunduğu için. Sadece bitkilere özgü mantar kök hücreleri de mesela mantarlar fotosentez yapmaz. Hayvanlara benzer o yüzden. Mesela bu fotosentetik bakteri de protista aleminde. Bakın hep sorulur. Alemindeki öglena ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor mesela. Cevap her iki şıkları okursam bakteride şöyle eğdirip de büyüteyim. Bakteride hücre çeperi bulunur, öglenada bulunmaz diyor. Yanlış olan bir tane olacak. Tabii ki bu doğru. Çeper var. Evet, klorofil bulundurmak ve fotosentez yapmak.
Her iki canlıda da ortaktır. Klorofil sayesinde fotosentez yapması. Ortak noktası deseydi bu olurdu. Öglena'da çekirdek bulunurken bakteride bulunmaz. Evet. Doğru. Her iki canlı da oksijenli solunum ile enerji üretebilir. Oksijenli ortamda yaşıyorsa üretebilir. Her iki canlıda sentrozom organelinden köken alan kamçı bulunabilir. Şimdi yanlıştır. Bak her ikisinde kamçı var demiyor. Bakın sentrozom organeline köken alan kamçı var diyor. Sentrozom nedir? Organeldir. Organel nedir? Bakteri prokaryotlarda yoktur. O yüzden organel ismi geçmiş. Yani şurada bakın diğer soruyu da yapayım. Çünkü benim şu sorduğum soruyu canlıların ortak özelliğini bunu çözdüm. Aşağıda verilen hangisi fotosentetik bir bakteri öglenanın ayrımında kullanılmaz diyor. Merkezi koful bulundurma. Bu nedir? Bitki ile öglenanın farkı. Merkezi koful bitki hücrelerinde bulunur. Bak ne diyor bize? Fotosentetik bakteri ile öglena ayrımında kullanılmaz. Net olan bir yere gitsek acaba daha net. Burada daha net mi acaba? Mitoz ile ikiye bölünme. Mitoz bölünme zaten çekirdekli canlılarda vardır. Bakterilerde ise bunlar çekirdeksiz, prokaryot hücrelerde mitoz yoktur. İkiye bölünmedir. Bak mitoz kelimesi başa gelince bu. Bak ayrımında hangisi kullanılmaz diyor. Yani bunlar ayrımda kullanılır. Klorofil sentezleyebilme. Sitoplazmada DNA bulun. Klorofil molekülü sentezleyebilme. Her ikisinde klorofil olduğu için ortaktır. Yani kendisinde klorofil olan demektir klorofil sentezleyebilme. Klorofil sentezliyor ki, çünkü klorofil sentezleyebilmesi sayesinde fotosentez yapıyor klorofil sayesinde. Sitoplazmada DNA bulundurma. Bazılarının DNA var, bazılarının RNA var bakterilerin. Yani ikisinden biri var. Ama ökaryotta her ikisi var. Çekirdek olduğu için. İnorganik maddeleri oksitleyerek elde edilen enerjiyle organik besin sentezleme. Bu da ortaktır. Ayrımda hangisi kullanılmaz diyor. İnorganik maddeleri oksitleyerek deyince inorganiklerin oksitlemesi oksijenli solunumda olmayabilir. Ayrımında burada klorofil ayrımında kullanılmaz. Yani hangisi ortaktır? Ortak olan klorofil molekülünü sentezleyebilme. Oksijen solunum yapabilmeleri değil. Burada bizim için diyor ki fotosentez bakteri ile öglenin ayrımında dediği için bu. Çünkü fotosentez her bakteri oksijenli solunum yapıyor diye bir şey de söyleyemeyiz. Kemosentez de yapabilir. Çünkü bakteriler öyle yapıyor. Işık varsa fotosentez, ışık yoksa kemosentez yapıyor. Ve bakteriler çünkü bir şeylerin içinde yaşıyor ya. O yüzden. Sorunun cevabı buydu yani.
Evet, şimdi ben buradan canlıların ortak özelliklerini şöyle bir hatırlatmış olacağım sizlere. Evet, şuradan itibaren. Protisteler dediğimiz öglena protisteler içinde. Protisteler mantarların çoğu, tüm bitkiler ve hayvanlar ökaryot canlılardır. Yapısına göre hücreler ikiye ayrılır. Prokaryot, zarla çevrili organel ve çekirdek yoktur. Sadece ribozomları vardır. Prokaryotlar yani bakterinin özelliği bu. DNA halkasal yapıdadır. Sitoplazmada bulunur. Tek set kromozom haploiddir. Tümü tek hücrelidir. Eşeyli üreme görülür. Bakteriler, arkeler. Ökaryot hücreler ise hücresel yapı göstermelerinden dolayı ortak olarak şöyle yapayım. Ekran beyaz olsun. Organizmanın hücresel yapı göstermelerinden dolayıdır. Şimdi DNA doğrusal bu bakterilerde dikkat, her tek hücreli prokaryot değildir. Tek hücreli gördüğün zaman prokaryot deme. Ancak prokaryot hücre yapısına sahip tüm canlılar tek hücrelidir. Yani tüm prokaryotlar tek hücreli. Bakteriler ve arkeler neymiş? Tek hücrelidir. Tek hücreli ama her tek değil. Mesela bak, prokaryot ve ökaryot olan farkı bu. Öglena ökaryottur. Hücre zarı sitoplazmada DNA ve ribozoma sahip olması. Protein sentezine translasyon, DNA sentezine replikasyon, RNA sentezine transkripsiyon, DNA'dan mRNA'ya, mRNA'dan tRNA'ya olayları var. DNA kendini eşliyor. Protein sentezinde translasyon protein sentezinin olayları. Transkripsiyon DNA'da mRNA sentezi. Translasyon da mRNA'dan tRNA sentezleniyor ve bu da tRNA'da uygun aminoasitleri bulup protein sentezlemiş oluyor sonuçta. Translasyondan sonra oluyor. O yüzden de protein sentezinde translasyon var. Zaten hepsi bu şekilde. ATP sentezi ise fosforilasyondur. Foto kelimesi gelirse fotosentez yoluyla ATP sentezlenmesi oluyor. ATP yıkımı defosforilasyon, yıkım D. ATP yıkılıyor. D gidiyor. Yani mesela bir tane fosfat gidiyor. Yıkılırken mesela ATP'de 3 fosfat olduğu için tri, 2 fosfat hale dönüşüyor. Yani di fosfat oluşmuş oluyor. Kimyasal tepkimenin hızını artıran enerji üretme ve kullanma, hücre zarında madde geçiş yöntemleri, pasif taşıma, aktif taşıma, mutasyona uğrayabilme. Bunlar var. Organizasyon, çekirdek ve mitokondri ökaryotlarda bulunur. Ribozom ve sitoplazma her hücrede vardır. Bak, ribozom ve sitoplazma olmayan hücre yok. Yani bakteri ve ökaryotta ortak. Organizasyon, canlıların yapısal organizasyonu en küçük birimden itibaren atom, en küçük yapı birimi amortoso, molekül, atomların birleşmesinden oluşuyor. Organel, hücre, organel hücre içindeki özel görevli mitokondri, ribozom, çekirdek gibi. Hücre canlının temel yapı birimi, temel işlevidir. Buraya kadar sıralı tüm canlılarda görülür. Yani hücre bütün canlılarda var.
Evet, videoyu beğenirseniz sevinirim. Siz bunları durdurup tek tek bakabilirsiniz. Bununla ilgili olanları görüntüleri aldım. Ve sorumuzun cevabını da öğrendiniz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Hem canlıların ortak özelliğini hem de fotosentetik bakteri ile öglenanın farkını, bunun iç yapısını bir kere daha hatırlamış olduk. Ve böylece hem TYT'ye hazırlandık hem bu soruyu da güzelce çözmüş olduk. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.